E, peki şunu e, merak ediyorum. Şimdi mesela önümüzde artık bir E Y T süreci var. En son onu da soracağım. E Y T'nin durumunu da soracağım size. E, çünkü görüşme gerçekleştirdiniz. Bir de sizden dinlemek istiyorum. Onun sonucunda şimdi e, E Y T Federasyonu'nda şu an böyle bir problem oluştu. Hani bu açıklama neticesinde. Ve bu dernekler ayrılacak mı? Nasıl olacak? Tam bu E Y T ile ilgili bir sürece yoğunlaşılmış durumdayken e, bu e, hem E Y T derneklerine hem de E Y T davasına, hani herkesi kapsayarak konuşuyorum. Bütün E Y T'leri kapsayarak konuşuyorum. E, sıkıntıya sokmaz mı bu durum tekrardan?
Şimdi biz dernekler ayrılmasın diye bugüne kadar birçok yanlışı gördüğümüz halde, çünkü biz kendimizi temsil etmiyoruz.
Hı hı.
Bakın Murat Bey, biz E Y T mağdurlarını temsil ediyoruz. Kendi şahsımız adına herhangi bir talebimiz yok. En basit bir örneği daha vereyim. Bakın, E T V'de yapılan haksızlığı anlattık. Sonra yayın istedik. Yayına geldiğimiz yayın, orada bize söz vermeyenler yayın saatine bir buçuk saat, iki saat kala dediler ki yayına sizi alamıyoruz. Varan bir, varan iki.
Neden?
Biz işte tartışmayı istemiyoruz. Hakaret boyutuna gelir, E Y T bölünür diye. E benden önce sayın arkadaşa, başkan, başkan yardımcısına, beyefendiye, e, hanımefendinin eşine.
Ama sizin sizi siz diyorsunuz ki benim hakkımda iddialarda bulundular.
Evet, evet, aynen öyle.
Bu nasıl olacak o zaman? Şimdi mesela e, Mehmet Bey, siz de mesela bir takım iddialarda bulunuyorsunuz.
Tamam.
E, ben tabii burada kimseyi şeyde bırakmak istemem ama sizin hakkınızda mesela bize bu yayından sonra ulaşsınlar.
Buyursun.
E, ben çıkarayım. Siz isterseniz beraber ortak yayına da çıkarabiliriz. Hiç bizim açımızdan bir sorun yok.
Kesinlikle ta- kabul ederim. Karşılıklı da al, al, buyurun buyurun, ben her türlü açım.
Ya ben buradan duyurusunu duyurusunu paylaşayım.
Her türlü açım.
Mehmet Bey'in video, yani bu yayın bitince zaten videosunu izlersiniz.
Evet.
İddialarını cevap vermek isteyen varsa e, kapımız açık, gelip cevap verebilir. E,
Kesinlikle kim gelirse gelsin. Her türlü kapım açık.
yani biz hep biz biz hep söylüyoruz, yayınlarımızda da tekrarlıyoruz. E, hani kanal olarak E Y T'nin E Y T'nin bütün partilerin yani siyaset üstünde bir olay olduğu algısındayız. Çünkü e, homojen bir e, şey grup. Yani her partiden insan var. E, siyasal olmasından ziyade insanların sorunun çözülmesi e, yanındayız. E, bu minvalde de işte iktidardan görüşeceğimiz kim varsa görüşmeye çalışırız. E, muhalefetten görüşeceğimiz kim varsa görüşmeye çalışırız. Dernekler aynı keza bu şekilde. E, kısaca şunu demeye çalışıyorum yani. Hani siz diyorsunuz ya, yani hakaret e, boyutuna e, gittiği için böyle oldu. E, peki siz sonrasında e, sonuçta genel başkan yardımcılığı da yapıyorsunuz. Nasıl açıkladınız kendinizi? Nasıl ifade ettiniz? Açıklayabildiniz mi?
Açıklayamadık. İlginç olan o. Bakın, ilginç olan bizi sayfalarda, WhatsApp sayfalarında üsluplarıyla, çünkü bir ekip politikası izliyorlar.
Burada e, yani aynı grubun içerisinde ekip ruhunu kurmuşlar.
Hı hı.
Herkes aynı senaryoyu kurmuş. Bizi bir masaya yatırmışlar, ameliyata alacaklar. Ben dedim ki sen, siz beni ameliyat edemezsiniz. Çünkü biz bu kitlenin sesiyiz. Çözüm için uğraşıyoruz. Siz çözümsüzlük için düşünüyorsanız, hatta bazı arkadaşlar öyle kelimeler sarf etti ki, ya adam şunu söyleyebiliyor orada sayfada, bakın açık açık. Ya benim dedi görüşüm dedi AK Parti kazanmasın, bu yasada çıkmasın. Siz dedim neyin kafasındasınız arkadaşlar? Neyin derdindesiniz? Biz burada niçin mücadele ediyoruz? Bana ne AK Parti'den, bana M H P'den, bana ne C H P'den kardeşim. Biz yasa çıksın diyoruz, çözüm için mücadele ediyoruz. Şimdi bunlar anlaşılabilecek şeyler değil. Yetmedi. Bizi engellediler. Sonra görüşmeler hakkında insanlara duyuru yapabilmek için, işte bizi kötüleyebilmek için İzmir Dernek Başkanımız oraya geldi. Doğan Başkanımızı Twitter odasına aldılar. Kendi sohbet odalarına. Doğan Bey, ben katılamadım, engelliyim. Twitter odasına giremedim. Bakın Twitter'larını açsınlar. Dün akşam biz bir kanalda Twitter odasındaydık. Hepsi oraya girdi, konuştu.
Engelliyim, engelliyim derken nasıl bir engeliniz var Twitter'da? Sizi mi engelledi?
Twitter'a giremez. Biz engelliyiz. Sayfalarına giremeyiz. Engelliyiz. Bizleri direkt sayfalardan attılar. Engellediler. İletişim araçlarıdır bunlar. Resmi olmasa da gayri resmi iletişim araçları. Twitter'da Doğan Bey konuşuyor. Bakın ilginç olanını anlatacağım. Çok ilginç, gülersiniz. Anlatıyor konuyu. Başkan oradan çıkıyor. Bunu arkadaşlar sonra videosunu, ses kayıtlarını bize attılar, ilettiler. Sonra da anlattılar. Sen sus, anlatamazsın filan gibi tabirlerle arkadaşın peşinden bir sürü hakaretler ve arkasından olan çok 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 ilginç. Kendilerinin İzmir Facebook sayfasını oradaki arkadaşları sayfadan atıyorlar. Bakın atıyorlar. Hepsini engelliyorlar. Onları da gruplardan çıkarıyorlar. Daha ortada bir konuşma var. Hiçbir şey yok. İfade alınmamış, bir şey sorulmamış. Yani burada diktatörlük var. Diktatörlük. Açıklıyorum ya. Hani birilerine diktatör diyorlar. İşte Cumhurbaşkanı da diktatör diyorlar ama Cumhurbaşkanı en azından sana söz veriyor. Bak gidiyoruz konuşuyoruz. Bunlar söz de vermiyorlar. Konuyu kapatıp engelleyip sistem dışına, kayıt dışına atıyorlar. Sonra da diyorlar ki deklare ettik. Buradan duyuruyorum. Elime bir ifade gelmedi. Herhangi bir yazı yok.
Hı hı.
Bizi neyle suçladıklarını da atsın. Bir de hukuk nezdinde kendilerine bizleri federasyonda resmi olarak atmaları için gerekli olan kongreyi yapsınlar. Olağanüstü kongreyi katılalım. Çünkü disiplin kuruluna sevk ederler. Disiplin kurulu bizi sistemin dışına çeker ama dernekten, federasyondan çıkaramazlar. Onun için olağanüstü kongre yapılması lazım. Yapsınlar.
Hı hı.
Biz de savunmamızı yapalım. Biz orada bulunmayı da çok da istemiyoruz. Ama bizi oraya insanlar seçti. Bizim yaklaşık altı yüze yakın üyemiz var dernek olarak.
Hı hı.
Resmi üyemiz var Bolu Düzce Sakarya. Federasyonda birlikte kurduk. İlk beş kurucu üyeden birisiyiz biz federasyon dernekleri olarak. Ki benim aynı zamanda bahsettiğiniz, bakın başımı eğiyorum, Bolu, Düzce, Sakarya. Üç tane ilinde dernek başkanlığını yapıyorum. Her seferinde övünerek anlattıkları.
E biz ne yaptık arkadaşım ya?
Hı hı.
Biz çözüm için çalıştık. Çözümden başka bir şey istemedik. Ve diyoruz ki o hanımefendiye, beyefendiye de bir hakaret, üslup. Yani bilmiyorum, ağzımızdan öyle bir kötü bir cümle, kötü bir üslup, argo bir nizam duydunuz mu? Asla. Eğer çıktıysa da özür dilerim. Ben helallik de isterim.
Şimdi, hı hı.
Çünkü ben ahlaken de, vicdanen de, yapı olarak da, yetişme tarzı olarak da asla hakaret üslubunu kullanmak istemiyorum.
Peki, e, Mehmet Bey, ben şimdi şöyle algılıyorum. Hani sona doğru onu da bir yineleme, yinelemek istiyorum. Şimdi sanki E Y T Federasyonu'ndan a, a, gördüğüm açıklamalarda, ki kendileri de açıklama yaparlarsa zaten öğrenmiş oluruz. E, sanki siz federasyonun içerisinde e, ba-, onlardan bağımsız hareket ediyorsunuz. E, onların yaptıklarını, e, hani onlardan bağımsız hareket ederek kendi başınıza göre hareket ediyorsunuz şeklinde size karşı bir e, şu anda e, söylem var. Benim anladığım bu. E, ama siz e, tekrar altını çizerek söylüyorum. Siz diyorsunuz ki ben haber verdim. Kendileriyle de görüştük. E, ama işte dediğimiz gibi yani cevap hakkı doğmuş bulunuyor. Kendileri cevap vermek isterlerse de verebilirler. Özetle şunu diyorsunuz. E, şu anda e, böyle böyle hakkınızda bir e, şey okudunuz. Bunun neticesinde de sürece devam edeceksiniz. Biz de zaten sizinle bir tekrar yayın yaparız, konuşuruz. E, şunu sormak istiyorum. Bu konuda ekleyeceğiniz bir şey yoksa e, buyurun.
Çok kısa bir şey ekleyeyim. Bakın şu konu var. Biz Bakan Bey'le görüşmemizde, ben açığım, netim.
Hı hı.
Bakan Bey'le görüşmemizde son anda gelen bir telefonla buradan Ankara'ya giderek Bakan Bey'le görüştük. Onu da yanımıza bir iki arkadaş aldık. Çıkışta ben Mustafa Başkanıma bilgi verdim.
Hı hı.
Ya inanamıyorum.
Hı hı.
Ben çünkü diyorum ki bakanla nasıl görüşürüm? Evet, Bakan Bey'le bir talebimiz oldu. Bizi yönlendiren komisyon dahilinde bizlerin talebi iletilmiş. O da konunun çözümü noktasında çalışma yapıldığını bildirmek için bizleri makamına davet etmiş.
Hı hı.
İnsanların buna sevinmesi lazım. Biz sonradan bunu bildirdik ve daha sonraki konuşmalarda federasyonda işin içine dahil ettik. Çünkü biz kendi başımıza hareket etseydik, Bakan Bey'le görüştükten sonra derdik ki ya biz görüşüyoruz nasıl olsa siz işinize bakın. Ama aksine federasyon da bu işin içinde olsun diye süreci o tarafa devşirme yönünde hareket etti. Bunu da belirtmek isterim özellikle.
Ben yanlış mı hatırlıyorum? Gönül Hanım zaten paylaşmamış mıydı sizin fotoğraflarınızı?
Evet, evet, evet.
Anladım.
Bizzat yazıları var.